2,5 milyar mı?
Her şey full artı full amına koyayım.
Siktir git ya. 2,5 3 mü?
2600 de kanka, 2600 de çarda yok yok, her şey amına koyayım 300 günlük ürünler falan.
B'de.
A'da.
Mayın almayı unuttuk.
Oğlum 3 kişi B'ye gelmiş lan.
Geç ben geçemiyorum.
Oyun B olabilir. Ara var.
Oğlum. B ara.
Bomba kuruldu.
Biri küçük evde.
Çözersin çözersin.
Abi o ne ya?
Helal.
Benden backup'a gelseydin aldıydık.
La hapşıracaktım, hapşıramadım amına koyayım.
B bombalanıyor B.
İki kişi.
Tek kalmış.
Dayadım vücudu aman.
Dayamına koyayım.
Görev başarılı.
Kanka S var, kafa oynuyor zaten, o ayrı bir şey. B B B.
Döndüm be.
Uzun canaz.
Ara ara ara.
B yokmuş ki lan.
Geri döndü.
Ara.
Geliyor kum geliyor kumda.
Helal lan size.
Oğlum ne vücut atıyorum lan.
Başarılı. Görev başarılı.
Uzun uzun uzun.
Oyna.
A destek.
Ağara.
Adam geldi la, ara geldi. Samet nasıl bak? Uzun.
Uzun canaz. Geçti.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Kuruldu da sonunda. Değil mi?
Helal lan.
Üç kişi.
Helal be.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
B'ye gelecekler.
A destek.
Ağara geldi oğlum ya.
A geldi uzun.
Tam kafadan iki kişi.
Helal lan.
Ara var.
Üç kişi.
Helal.
Öyle.
Başarılı.
Uzun bir gelsin de APC kaydırayım ben bunlara.
Oyun B olacak.
B B.
B.
Geldi geldi. Arkamız gelmiş arkamız.
Kanka araya baksana sen.
Neresi neresi neresi?
B, B'de.
B B.
Önde. Samet abi.
Tankın önünde.
A gitti ya.
Bence fake attı.
Bomba kuruldu.
O kutuda. Öyle. Oğlum yemin ederim var ya.
Fotoğraf almasın çekin değil mi?
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Ciğerim soldu Tunay.
Boş değil mi?
Ha?
Boş değil mi?
Ne boş diyorum. S mi?
Hı.
Oğlum ciğerin solmuş ya. Dolu olsa solmaz işte.
Aynen aynen. Bunlar.
Dayadım vücut adamlara esteldiler ama.
O da 6. Attı.
Oynamaz ki. Lan 72 olmuş.
Derecede geçelim mi?
Az daha oynayalım.
Çıkacağız ya. Klan maçı atak da çıkak.
Klanı kasmıyoruz oğlum, bak 72'de kalmış.
Yani kasalım da. Maç yok.